Herkese merhabalar, Kripto Portal yayınına hoş geldiniz. Burada anlatacaklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir diye söze başlamak istiyorum. Kripto piyasasında sosyal medyada atışmalar devam ediyor. Ee, Elon Musk'ın Bitcoin'lerini sattığını ima etmesi, e, bunun üzerine Justin Sun'ın e, Musk'ın sattığı tüm Bitcoin'leri alacağım demesi ve Anonymous'un e, kendine denk e, bir rakip bulduğunu söylemi bunu net şekilde gösteriyor. E, aynı zamanda Twitter C E O'su Jack Dorsey de Twitter'da olmasaydım üzerine çalışılabilecek en önemli konunun Bitcoin olduğunu söyleyebilirim diye Miami konferansında bir açıklama yaptı. Bu açıklamalar dışında bilindiği üzere piyasalardaki düşüş ya da düşüş demeyelim, akümüle olma durumu devam ediyor. Bu durumu konuşmanın da piyasaya yeni başlayanlar açısından güzel olmayacağını düşünüyorum. Ee, bu süreçte panik satışlarından uzak durmak çok önemli diyebiliriz. Çünkü e, Glassnode ve Chainalysis verilerine göre Bitcoin'in zararla yapılan satışları dört ve on üç hafta aralığında Bitcoin tutan adreslerden geldi. Dolayısıyla sektörün asıl içinde olanlar coinlerini satmıyor, hatta artırıyor diyebiliriz. Ee, o yüzden yeni yatırımcılar için dikkat dikkat diyelim ve sistemi anlayalım. Bugün öncelikle söylemek istediğim bir bekleme süreci oldu ve genel olarak üzgün olunduğu için biraz Bitcoin'i anlamaya yönelik olsun. <clears throat> Nasıl çıktı bu Bitcoin? Ne oldu da buralara geldi? E, alanının ilk örneği mi gibi sorular oldukça önemli sorular. E, Bitcoin alanının ilk örneği değil esasında. E, bundan önce blok zincir üzerine kurulan e, BitGold ve DigiCash vardı. E, bunun dışında birkaç tane daha olduğunu hatırlıyorum. Bunların isimleri bile silindi, yok oldu, gitti. Tabii altında yatan birçok neden var. Ee, en önemlisi double spending, yani çift harcama sorunuydu. Bu sorunda paranın dijital bir kopyası karşı tarafa ulaştırılıyor. Orijinali de gönderen kişide kalıyordu. Fakat Bitcoin'de öyle olmadı. Ne oldu Bitcoin'de? Bitcoin insanlık tarihindeki en büyük ikinci mali krizin başlangıcına işaret eden olay olan Lehman Brothers'ın iflasından kırk altı gün sonra ortaya çıktı. Ee, tabii kamuoyu tarafından yine diğerleri gibi ilgi görmüyor ya da görmezden geliniyordu. Yine bu e, küresel finansal kriz sürecinde ülkeler büyük ölçekli sorunlar yaşıyor. otuzlardaki buhran yaşanmasın diye merkez bankaları para basıyor, e, faizleri arttırıyordu. Bu sayede o dönem bankalar ve e, şirketler batmaktan kurtarılıyor. Ama tabii bunun sonucu da değer kaybı ve vergi artışları olarak halka yansıtılıyordu. İşte merkezi olmayan para birimi Bitcoin Tam da bu aracı kurumlara, bankalara ve merkez bankalarına, e, hatta hükümetlere güvenin azaldığı bir dönemde ortaya çıktı. Tam çıkışıyla ilgili e, farklı ve yanlış aktarılan bilgiler var. Aynı para kavramında da olduğu gibi. E, hala akademik olarak bile birçok kişi e, para kavramının Lidyalılar tarafından bulunduğunu düşünüyor. Aslında Sümerler'de bulunmuş, Lidyalılar ilk parayı basmıştır. E, ilk basımı yapmıştır. Bitcoin'e baktığımızda da Satoshi Nakamoto karşımıza çıkıyor. Bu kişi veya kişiler grubu Bitcoin'in kurucusu olarak literatüre geçti. Kim ya da kimler olduğu ile ilgili birçok komplo teorisi var. Örneğin hoşuma gidenlerden biri e, Samsung, e, Toshiba, Nakamichi ve Motorola şirketlerinin e, birleşiminden meydana geldiği üzerine. Ama biz e, komplo teorilerinden uzak duralım. Şimdi Bitcoin Kasım iki bin sekizde Satoshi Nakamoto tarafından özel bir mail grubuna yollanmış bir e-mail ile tanıtılmış. iki bin dokuz yılında ise ilk Bitcoin yazılımı yayınlanmış ve Satoshi'den Hal Finney'e yüz yetmiş bloğunda ilk Bitcoin deneme işlemi gerçekleştirilmiştir. Fakat ilk ticari işlem Mayıs iki bin onda Laszlo Hanyec'in on bin Bitcoin harcayarak Papa John's'tan iki pizza satın almasıyla gerçekleştirilmiş. O, o adam <laughs> pizza yemez ne haldedir şimdi diye düşünenler de vardır elbette. Bu adam o dönem için ekran kartının işlemciden sekiz yüz kat daha hızlı bir şekilde madencilik yaptığını ilk anlayan adamlardan biri. Ee, buna bir şey olmaz o yüzden. Sonrasında tabii e, bu işlemler çoğalmış. iki bin on dört yıllarının başı itibarıyla da kripto para birimlerinin ve Bitcoin'in genel kabulü olarak görülmüştür. Bu süreçte de çok ciddi düşüş ve yükselişler yaşamış. E, borsaların hacklenme durumları olmuş. Güvenler sarsılmıştır. Ama bu sistemle ilgili değil, e, aracıların açıkları dolayısıyla gerçekleşmiştir. Tabii sonrasında durum anlaşıldıkça, ilgi arttıkça teknoloji şirketleri, veri şirketleri ve borsalar yatırımcıların bu ilgisini e, karşılayabilmek için birbirleriyle rekabet etmişler. Örne- örneğin Microsoft Bitcoin para birimi dönüşümleri için B I N G arama motorunu güncelledi. Google kripto paralarıyla ilgilenen kullanıcılara daha iyi hizmet verebilmek için bir Bitcoin fiyat hesaplayıcısı entegre etti. Bloomberg ise finans terminallerinde Bitcoin fiyatını listelemeye başladı. En sonda zaten Elon Musk'la birlikte popülerlik zirve yaptı. Geçen yayında biraz bahsettim Elon Musk'ın tweetlerinden ve açıklamalarından. Burada enerji kullanımı dolayısıyla Bitcoin'i ödeme aracı olarak kullanmaktan vazgeçmişti. Askıya aldı diyelim daha doğrusu. Ee, şöyle bir şey yakaladım. Elon Musk'ın yenilenebilir enerji üzerine projeleri var. Dolayısıyla Bitcoin'i bu yolda kullanmış olabilir mi soruları akla geliyor.
E, neyse ki biz tabii ki tüm paramızla bu piyasaya girmiyoruz. Yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi istediği şekilde hareket edebilir. E, fakat ben burada e, güzel bir atıf vermek isterim. iki bin on yedi yılında okurken etkilendiğim e, Paul ve Casey'nin kitabında e, şöyle bir paragraf vardı. Satoshi Nakamoto'nun etkin bir şekilde Bitcoin'in kök yazılımının baş geliştiricisi olarak atadığı ve Bitcoin'e adanmışlık konusunda kendisinden aşağı kalır yanı olmayan yazılım mühendisi Gavin Andresen bu konuyu şöyle açıklamaktadır. Ne zaman biriyle konuşsam Bitcoin'in aslında bir deney olduğuna vurgu yaparım. Ne zaman birinin tüm hayatındaki birikimlerini Bitcoin'e yatırdığını duysam korkuya kapılırım. Ve bunu söyleyen kişi Bitcoin sisteminin işlemesini sağlayan kişilerden biridir. Dolayısıyla her ne kadar Bitcoin işle, işlevsellik açısından kendini kanıtlamış olsa da e, buradaki riski yönetmek zorundayız. Çünkü para arttıkça paraya olan aşk da artar. Piyasayı öğrendikten sonra kaldıraçlı işlemler açmaya başlayanlar, e, short ve long pozisyonlarını çoğaltanlar, bilinmedik kripto borsalarından piyasa altına coin ya da token almaya çalışanlar e, buradaki aşka mağlup olmasınlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi Amerika'nın önceki ve sonraki kripto para yaklaşımlarına baktığımızda artık tamamen negatif bir tutum görüyorum ben. Çünkü öncesinde örneğin Yellen Fed başkanı iken kripto paralara yaklaşımı oldukça belirsizdi. Hatta Bitcoin'i gözetme yetkimiz yok bizim diyordu. Gözetme gibi bir yetkimiz yok bizim diyordu. Hazine Bakanı olduktan sonra Bitcoin'i oldukça verimsiz ve spekülatif olarak değerlendirmeye başladı. Ve genellikle yasa dışı finansman için kullanıldığından bahsediyor. Yine aynı şekilde Amerika'nın Adalet Bakanlığı öncesinde Bitcoin'i sıcak karşılama tavırlarındaydı ve sadece e, yüksek dolandırıcılık riski üzerinde duruluyordu. E, tabii bugün mali suçlar ağıyla birlikte kara para aklama üzerine yoğunlaşılmış durumda. Ama yılda iki trilyon dolardan fazla kara para aklanıyor dünyada. Zaten kripto piyasasının toplamı bu kadar değil. E, bunu bir kenara bırakalım. Yasa dışı fonların e, ekonomik sisteme entegre edilmesi birçok yolla yapılıyor. Bu sistemde e, bunun çözümü hala yapılmasa da kripto paralar üzerindeki bu algının oldukça fazla şekilde yansıtıldığını söylemek mümkün. E, Kısacası kötü oyuncular her zaman varlar. Ee, kara para aklama olayından ziyade şu anda piyasayı asıl tehdit eden unsur e, dolandırıcılık üzerine kurulan projeler ve DeFi'lardaki hacklenme durumları. Bunlar şu an için e, çok fazla güven kaybına yol açıyor. Fakat ben bunların da e, uzun vadede düzelebileceğini düşünüyorum. E, nitekim El Salvador Devlet Başkanı e, Bitcoin'in para birimi olarak kullanılabilmesi için yasa tasarısı düzenleneceğini belirtti. E, bu çok olumlu bir gelişme fakat Çin için son haberlere baktığımızda Çin Twitter'ı olarak bilinen Weibo'da kripto paralarla ilgili hesaplar engellendi. Bunun dışında madencilik yasağından sonra Çin'in en büyük ikinci el ticaret platformunda çoğunlukla İç Moğolistan ve diğer bölgelerden gelen madencilik makinelerinin satışının e, önemli ölçüde arttığı ve fiyatlarının da düşmeye devam ettiği söylenebilir. E, tabii burada muhtemelen e, düşük maliyetli elektrik sağlanan ve Çin'e komşu olan yerler tercih edilecek. E, kısa vadede bu haberler yine fiyatları aşağı çekiyor ama Çin elindeki bu kozu kaybettik, e, bu kozunu kaybettikten sonra uzun vade için piyasayı tehdit imkanı azalacak. Japonya Merkez Bankası Başkanı da açıklamasında e, kripto ticaretinin çoğu spekülatiftir, oynaklık olağanüstü derecede yüksektir ve bir ödeme aracı olarak kullanılamaz dedi. Kötü haberler devam ediyor. Hindistan'da Bitcoin'i yıllardır yasaklıyor ama geçen hafta e, Merkez Bankası Başkanı çıktı. Kripto para birimlerinde bir yasak olmadığını açıkladı. Sıkıntı yok, panik yok. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte dip nokta bulunduktan sonra tekrardan yükseliş gelecektir. Sabır bu işin sırrı. E, psikolojinizi sağlam tutmak e, bu işin anahtarı. Her zaman için önemli olan sağlık. Ne demiş Vehbi Koç? İşin varsa bir sıfır koy varlıklar hanene. Evin, araban, yazlığın varsa bir sıfır daha koy. E, bu sıfırlar arttırılabilir. Ama sağlığımız varsa bir koyarsın başına, böylelikle anlamlı bir değere ulaşır. Eğer yoksa sonuç zaten sıfırdır, hiç boşa uğraşmayasın. Bu yüzden kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle, sağlıkla kalın.